7 Ocak, gökyüzü uyarıyor. Venüs Oğlak, -2, ilişkiler soğuyor. Mars Oğlak, -2, tartışma, kaza riski. Natal Güneş ve Mars'ı Oğlak, Koç, Boğa, Yengeç, Başak, Terazi, Akrep, Balık olup katsayısı yüksek olanlar Venüs ve Mars'a dikkat etmeli. Bu kişileri natal Güneş veya Mars'ı Boğa, Terazi, Koç olup katsayısı düşük olanlar zorlayabilir. Para ve ilişkilerde dikkat. Neptün Balık, +4, sezgiler açılıyor. Beklenmedik kısmetler var. Natal Mars'ı bilhassa İkizler, Yengeç, Yay, Oğlak olup katsayısı yüksek olanlara Neptün'den kısmetler var. Bu kişilere natal Güneş veya Mars'ı Balık olup katsayısı yüksek olanlar ile natal Mars'ı İkizler, Yengeç, Yay, Oğlak olup katsayısı yüksek olanlardan kısmetler var. Mantık değil, sezgi kazandırır. Katsayını öğren. astrologcat.com.